Rukiye, bakar mısın kızım?
Efendim Dilruba Hanım teyze.
Aa, sen ağlıyor muydun yoksa?
Yok, ne ağlaması, sana öyle gelmiştir.
Şu üst kattaki kapalı iki oda var ya, onlar neden kapalı?
Hiç bilmiyorum. Şeref teyzeye sormak lazım.
Aman aman gerekmez. Burada ben dururken Şerife ne soracakmışız? Sen gel benimle, acele et. Odalar açılıp yeniden dizayn edilecek. Çabuk ol kızım.
Bu da başımıza dekoratör oldu vallahi.
Ya gel takılalım işte, boş ver bugün işi.
Ama sen de bıraksak hep kaytaracaksın yani. Niye işe gitmek istemiyorsun anlamıyorum.
Bunda anlamayacak ne var? O kadar uyduruk bir noktada, o kadar uyduruk bir görevim var ki... İnsan gitmek istemiyor doğal olarak. Hem söylesene, ben daha ne kadar böyle dosyalar içinde boğuşacağım? Bana söz verdin, unutma. Öteki şirkette çalışsam yükselecektim de.
Merak etme hayatım. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bak göreceksin. Sen de ben de hak ettiğimiz yerlerde çalışacağız. Kimse de buna engel olamayacak.
Hayret, senden hiç böyle bir tavır beklemezdim. Bu ne kararlılık. Gelip geçici değildir umarım.
Sadece sen değil, herkes şaşıracak. Bekle ve gör.
Ay bu ne cancağızım. Tozdan yerinden kalkmaz olmuş bu.
Yıkanınca tertemiz olur onlar.
Yok canım olmaz. Yıkamakla çıkmaz asırlık toz. At gitsin at.
Peki atarız.
Ay bunlar da çok eskimiş. Bunu da atın. Yenisini alıveririz. Atın bunu.
Tamam, siz nasıl isterseniz.
Ay bu odadaki her şey çok eski. Hepsini atın gitsin.
Siz ne yapıyorsunuz burada Allah aşkına?
Odaları elden geçiriyoruz cancağızım.
Bana sormadan ne münasebet. Bakalım ben uygun görecek miyim?
Neden soracakmışım sana? Ben bu evin en büyüğüne sorarım sorularımı. Zahmet buyurup cevap vermeyin Şeref kızım. Çünkü netice değişmez. Bu odalar Billur ve çocukları için hazırlanıyor. Artık hep bizimle kalacaklar. Fikricim öyle uygun gördü.
Afiyet olsun. Vallahi ne iyi oldu geldiğiniz. İş güç boğuluyorum bazen.
Hatta biraz erken kaçayım. Belki bir yerlere gideriz ha?
Vallahi şahane olur.
Aklınız fikriniz gezmekte. Hem abla biz seni ziyarete gelmedik ki.
Ben bir toplantı alırız diye düşünmüştüm. Sen, ben, Mehmet abi ve Onur.
Ne toplantısı hayatım?
Benim şirket içindeki konumumu yeniden belirlememiz için bir toplantı.
Biz hallettik o meseleyi. Onur'a yardımcı olmana karar verdik. Süper değil mi?
Şahaneymiş vallahi.
Nasıl yani? Genel müdür yardımcısı mı olacağım?
Hı hı.
Bana bu görevi uygun gördüğünüz için teşekkür ederim. Ama kabul etmiyorum. Onur kim ki ben onun altında çalışacağım?
İşle ilgili bir konu değil sanırım.
Yo yo, bu daha özel bir konu.
Kötü bir durum yok değil mi?
Yo yo, merak etmeyin. Gümüş Hanım birazdan gelir. O gelince anlatırız. Bu konuyu birlikte konuşmak istedik çünkü.
Geçen gün de Mehmet Fikri Bey'le görüştük.
Öyle mi?
Evet, birlikte bir yemek yedik.
Hah, Gümüş de geldi.
Özür dilerim, geç kaldım. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz de sizi bekliyorduk. Mehmet Bey Gümüş Hanım'la beraber açıklayacağız deyince iyice meraklandım doğrusu.
Biz boşanmaya karar verdik.
Bu da nereden çıktı şimdi? Emin misiniz, ne boşanması?
Evet, eminiz. En yakın zamanda anlaşmalı olarak boşanmak istiyoruz. Ve bu konuda yardımınıza ihtiyacımız var Haluk abi.
Bu çok önemli bir karar. Üstelik bir de çocuğunuz var, yapmayın. Yazık olur.
Biz her şeyi düşündük. Üçümüz için en iyisinin bu olacağına karar verdik. Bir an önce de işlemlerin başlatılmasını istiyoruz.
Madem çok kararlısınız.
Yalnız sizden bir şey rica edeceğiz. Bu boşanmayı aileden hiç kimseye söylemezseniz çok memnun oluruz.
Peki tamam. Kimse bir şey duymayacak.